Bazı günler çok yorulduğumu hissediyorum. O yüzden böyle daha basit yemekler yapıyorum. E, havalar ısındı, artık salata türlerini çok tüketiyoruz. Geçen gün böyle yorgun olduğum için semizotlarını saplarıyla doğradım. Birazcık fazla olması için, tok tutması için de salatalıkları doğradım. Yoğurt da çok az kalmıştı. Neredeyse sıvı yağ gezdirir gibi yoğurt koydum, karıştırdım ama tüketirken zorlandık. En güzeli böyle yaprakları ayıklamak. O da birazcık zamanımı alıyor. Akşam dizi izlerken ayıkladım. Şöyle güzelce sarımsaklı yoğurt da olur ama şimdi öğle saati olduğu için sarımsak eklemiyorum. Buna da salatalık ekliyorlar. O zaman ana yemek gibi oluyor. Böyle güzel, lezzetli, tam bir yaz yemeği, şifalı. İçine makarna da eklenebilir. Bulgur köftesi de eklenebilir. Tavuk sote eklenebilir. Ve harika bir şey. Akşamdan yemek kalmıştı. Fırında pancar ve kabak kızartmıştım. Onları yiyeceğiz. Turşu ve tabii ki olmazsa olmazımız şalgam.
Kızım.
Pazarcığa gittim. on beş gün orada.